Sırada üç yüz bin lira değerindeki soru var.
Evet.
Ve soru geliyor. Metin Oktay bin dokuz yüz altmış dokuzda Jübile maçında hangi futbolcuyla formasını değiştirmiş ve on dakikalığına Fenerbahçe forması giymiştir? A. Can Bartu, B. Rıdvan Dilmen, C. Lefter Küçük Andoniadis, D. Cemil Turan.
Koyu bir Galatasaray taraftarıyım. Yaşımın yettiği kadarını bilirim. Son on yılı yani gerçekten ezberimdedir. bin dokuz yüz altmış dokuz hani babamın bile hatırlamayacağı seneler. Belki doğduğu sene. Ee, ama şöyle bir gerçek var. Türk futbolumuzda unutulmaz isimler var. Ee, bunları üstünden kaç nesil geçerse geçsin hatırlayacağız.
Bu çok güzel bir hareket zaten değil mi? Hiç böyle hafızalardan silinmeyecek bir enstantane.
Kesinlikle. Yani gün, günümüzde hiç yaşanmasını hayal dahi edemeyeceğimiz ne yazık ki. Ee, ve gerçekten bize profesyonellik, sportmenlik, sporun birleştirici gücü, e, hepsine dair dersler veren bir hareket. Yani o zamanlar.
Fair play.
Nasıl?
Fair play.
Aynen, kesinlikle. Ee, yani keşke bugün de böyle şeyler görebilsek iki takımdan. Ee, sadece iki takım değil tabii, bütün takımlarımızı sayıyorum ama ezeli rekabet nedeni, e, neticesinde. Sinyor Can Bartu, e, Fenerbahçe'nin efsane ismi. Kendisi e, bu isteği, yani Metin Oktay aslında bu jübile maçını kendisi istiyor. Fenerbahçe ile bir jübile maçı oynamak istiyor. Bu derece rakibine ve rakibinin büyüklüğüne saygılı. Fenerbahçe tarafı da, ve yanlış hatırlamıyorsam Can Bartu ama bu kısımdan emin değilim, bu isteği bir şartla yerine getireceğini söylüyor. O da maçın başında on dakikalığına Fenerbahçe forması giyecek. Metin Oktay'ın cevabı ise gerçekten hepimize ders olacak nitelikte. Şeref duyarım diyor. Ve on dakikalığına Can Bartu ve Metin Oktay formalarını değiştirip Metin Oktay Fenerbahçe adına, Can Bartu da Galatasaray adına mücadele ediyor. Sonrasında değiştiriyorlar. Bu maçın sonucunu bilmiyorum ama bu maçın zaten en önemli hatırlanması gereken tarafı belki de bu. Yani cevap A. Can Bartu. İnşallah Lefter değil bu, bu kadar hikaye anlattıktan <laughs> sonra. Ama A. Can Bartu son kararım.
Evet, hikayenin tamamını neredeyse anlattın. O yüzden de Can Bartu'yu kaçırmaman gerekiyordu, kaçırmadın. Evet.
Evet, yani sadece bazı isimler tarihte birbiriyle özdeşleşebiliyor. Ufak bir an tam cevabı verir vermez ondan korktum. Yani bu birazcık da buranın heyecanı. Yani Lefter de sonuçta fair play anlamında e, ülkemizde çok büyük bir isim. Hem Fenerbahçe'nin de çok büyük efsanesi. Ona da yanlış bilmiyorsam Ordinarius lakabı var. E, Galatasaray'ımızda gene Baba Gündüzler vardır. E, Beşiktaş'ta Baba...
Duruma bayağı hakimim diyorsun yani.
Ya çok hak, yani aslında o yıllara, o zamanlardan gelen başarılar, işte kim şampiyon ol vesaire hakim değilim ama hani bunlar hep sporun güzel yanları ve olması gereken yanları. Aslında sporun belki de var olma nedenleri. Böyle şeyleri e, bilmek, bildirmek lazım. Günümüzün futbol ortamı ne yazık ki hiç böyle değil. Yani ben koyu bir Galatasaray taraftarı olarak ve koyu bir futbol sever olarak e, bugün gerçekten futbol izlediğimi, futbol sevdiğimi söylerken yüzüme bir mahcubiyet düşüyor. Galatasaraylı, e, Fenerbahçeli arkadaşlarımla konuşuyorum. E, yani insanların dilinde spordan, sportmenlikten ziyade e, suçlamalar, dışlamalar, bir e, ayrışma hakim. Tabii ki taraftarlarımız bunun, e, çoğu taraftar, zaten taraftar dediğimiz insandır yani. Ayrımı olmaz bunun Galatasaraylısı, Fenerlisi. Benim
Bunu bir hırs meselesine döndürüp başka yerlere taşıyarak aslında sporun o dediğin güzel tarafını göz ardı ediyorlar.
Evet. Evet. Değişmesi dileğiyle deyip geçelim.
Peki.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.